Ama benimkiler daha yeni başlıyor.
Ben, bekle.
Şimşek kız zamanı.
Ah, yüzen çene.
Nereye gitmiş olabilirler?
Büyük baba uzaylı çakalın ve şu köpeklerin bağlantılı olduğunu düşünüyorsa buralarda gitmiş olabilecekleri tek bir yer var. Hey!
Hadi, pedala kuvvet.
Bu yaratığı durdurmak için güce ihtiyacımız var. Tam da dört kolun gücüne.
Gri madde mi? Ama ben güç demiştim, küçük değil. Ki yardım edebilirim. Hamburgerim acılı olsun.
Ha, buna çok sevindim.
Aa! Ha?
Bak için güncellemeye dönüşmüş olmalı.
Neyi güncellerse ben daha iyisini yapabilirim.
Yaban köpeği mi oldun? İyi seçim Fifi.
Tamam. Artık yeter. Kavga mı istiyorsun? Kendi boyutunda birini seçmeyi dene. Hadi pul kanat, kahramanlık zamanı.
Oh, hayır. Bu alet doğru çalışacak mı?
Sakın çıkma. Sizi bulacaklar. Sakin ol. Hayvan içgüdülerim vardır. Büyük babamın nesi var? O çok e, gergin.
Onu rahat bırak. Dünyayı kurtarmaya çalışıyor.
Yüzen çenenin suya dalma vakti. O neydi?
Ne neydi?
Aa, hayır. Kendim olsaydım daha iyi durumdaydım.
Hadi bakalım, şimdi kahramanlık zamanı.
Tamam, işte şimdi oldu.
Başaramayacağız.
Başaracağız. Şimdi başını eğ ve çarpmaya hazır ol.
Biz mi?
Hey, parmağın ucunda uzaylı kahramanlar olan sensin.
Aa, iyi fikir. Çocuğu korkutarak ağaçtan indirmek için huysuz salyalı saldırı köpeğine dönüşmek.
Senin diğer tarafından hayalet hareketleri algılıyorum.
Tamam. Şimdi oyun yüzümü takayım.
Hey! Bunu bilerek yaptım. Belki de sonunda bu şeyi kontrol edebiliyorum.
Tamam Bay Ucube, artık parti bitti.
Ben sen ne yap?
Pul kanat mı?
Dört kol ve pul kanatın bedenimi.
Herkes eğilsin.
Eğer denemezsen ızgara olacağız. Hem de iyi pişmiş. İyi bir şeyler ver hadi.
Hayır, elmas kafa ve gri madde. Bıçak gibi keskin kafa.
Ateş topu ve yüzen çene. Kötü bir birleşim.